Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ders kitabından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem 2'ye hem de 3'e kalansız bölünebilme konusunu işleyeceğiz. Hemen etkinlik 4 ile başlayalım. Yandaki tabloda 2'nin katlarını ve 3'ün katlarını farklı renkte kalemlerle işaretleyiniz demiş. Hemen işaretleyerek başlayalım arkadaşlar. 2'nin katlarını sarı kalemle işaretleyelim. 2, 4, 6, 8, 10. Daha önceki videolardan da hatırlarsanız çift olan sayıların hepsi 2'nin katıydı. O yüzden hızlı bir şekilde şöyle işaretleyebiliriz. Sonu 2 olanlar, sonu 4 olanlar, İkişer ikişer saysanız da aynılarını işaretleyeceksiniz. Sonu 6 olanlar, sonu 8 olanlar ve sonu 0 olanlar. Şimdi 3'ün katlarına geçelim. 3'ün katlarını da üçer üçer sayarak da yapabilirsiniz. Hatırlayın 3'e bölünebilme kuralı vardı. Oradan yararlanarak da yapabilirsiniz. Hemen biz hızlı olsun diye üçer üçer sayarak yapalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48. Diğeri 51 ama tablomuzda yok. Hem 2'ye hem de 3'e bölünen sayıları farklı renkte kalemlerle işaretlemiş olduk. Ve dikkat edin, ikisinin birden işaretlendiği yerlerde yeşil gibi oldu. Bakın şöyle hem 2'ye hem de 3'e bölünebilen sayılar şurada renkleri yeşile döndü bakın. Bunlara dikkat edin. Hemen buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. İki farklı renkte kalemle işaretlediğiniz sayıları sırasıyla yazınız. Bu sayıların hangi sayının katı olduğunu belirleyiniz. İki farklı renkte işaretlediğimiz, yani hem sarı hem mavi işaretlediklerimiz. Rengi yeşile dönenlerden bahsediyor. Sırayla yazalım. Bakın ilk başta kim var? 6 var. Yazdık. Sonra ikisinin birden bakın burada 12 var. Yazdım. Sonra ikisinde birden olan bakın hem 2'ye hem 3'e bölünen, yani ikisinin birden katı olan 18 var. Sonra bakın burada 24. Sonra 30. Sonra 36. Sonra bakıyoruz 42 ve sonra da bakın 48. Buraya yazdığım sayılar hem 2'nin katı hem de 3'ün katı olan sayılar. Ve bize şöyle bir soru sormuş. Bu sayıların hangi sayının katı olduğunu belirleyiniz. Bakın arkadaşlar 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48. Hangi sayının katı bunlar? Tabii ki de 6'nın Katları. Şimdi geçelim 2'ye. Hem 2'ye hem de 3'e kalansız bölünebilen sayılarla ilgili bir genelleme yapabilir misiniz? Arkadaşlar hem 2'ye hem de 3'e kalansız bölünen sayılar dediği ikisini birden bakın. İki farklı renkle işaretlediğim bu sayılar. Tabii ki de bir genelleme yapabiliriz. Hem 2'ye hem de 3'e kalansız bölünen sayılar kimin katıydı? 6'nın katıydı. Demek ki hem 2'ye hem de 3'e bölünen sayılar 6'ya kalansız bölünebiliyor. Hemen yazıyorum. Hem 2'ye hem de 3'e kalansız bölünen sayılar 6 ile kalansız yani tam bölünür. Çıkarımımızı yani genellememizi yapmış olduk. 3. Farklı sayılar kullanarak yaptığınız genellemelerin yönteminizi karşılayıp karşılamadığını kontrol ediniz. Hemen farklı bir sayı düşüneceğiz. Gerçekten de bu sayı hem 2'ye hem de 3'e bölündüğü zaman 6'ya da bölünüyor mu inceleyeceğiz. Mesela bir sayı düşünelim. 66 olsun. Önce şunu kontrol edelim. Sayımız hem 2'ye hem de 3'e bölünebiliyor mu? Sayımız şöyle ok çizip yazıyorum. 2'ye bölünüyor. Nereden anladık? Çünkü çift bakın. Ne demiştik önceki videolarda? Çift sayı 2'ye tam bölünür. Şimdi bakalım 3'e bölünüyor mu? 3'e bölünebilme kuralında da hatırlayın önceki videoları, rakamları topluyorduk. 6 artı 6 12 yapar. 12 3'ün katı olduğu için sayımız aynı şekilde 3'e bölünür. Şimdi bizim hemen bir üstte yazdığımız kurala göre bir sayı hem 2'ye hem de 3'e bölünüyorsa 6'ya da bölünmesi lazım. Hemen bakalım 6'ya bölünüyor mu? 66 bölü 6 dedim. 6'nın içinde 6 bir kere, 1 kere 6 6 çıkardım 0. 6'yı indirdim. 6'nın içinde 6 bir kere, 1 kere 6 6 çıkardım 0. Bakın arkadaşlar 6'ya da tam bölünmüş oldu. Yani biraz önce bulduğumuz kuralı destekledi. 4'e bakalım. Bir sayının hem 2'ye hem de 3'e kalansız bölünebilmesi için sağlaması gereken kriterler nelerdir? Arkadaşlar bir sayı hem 2'ye hem de 3'e kalansız bölünebiliyorsa büyük yazayım bunu, 6'ya kalansız bölünüyordur. Yani bölünebilir ya da bölünür diyebiliriz. Şimdi geçelim sonraki sayfamıza.
Bilgi kutumuzu okuyalım. Bir doğal sayıyı hem 2'ye hem de 3'e kalansız bölünebiliyorsa bu doğal sayı 6 ile de kalansız bölünür demiş. Bakın arkadaşlar yine bize önden kuralı buldurttu. Sonra kendisi açıkladı. Biz zaten bunu bir önceki örnekte yazmıştık. Hemen örnek 7 ile devam edelim. Aşağıdaki doğal sayılardan 6 ile kalansız bölünebilenleri işaretleyiniz. Bakın tek tek 6'ya bölmeye çalışmayacağız. Şöyle yapacağız. 6 ile bölünebilme ile ilgili ne öğrendik? Hemen bakın yukarıda. Hem 2'ye hem de 3'e bölünmesi lazım diye öğrendik. Önce 2'ye bölünenlere bakalım. Sonra 3'e bölünenlere bakalım. İkisini birden bölenleri de işaretleyelim. Mesela 755 2'ye bölünür mü? Bölünmez. Çünkü çift olması lazım 2'ye bölünmesi için. 564 çift bölünür. 1024 bölünür. 82 bölünür. 1251 2'ye kalansız bölünmez. Direkt eledim. 54 çift olduğu için bölünür. 2000 çift olduğu için bölünür. 906 çift olduğu için bölünür. Şu an 2'ye bölünenleri inceledik. Şimdi bu işaretlediklerimden, yani 2'ye bölünen sayılardan hangileri 3'e bölünüyorsa aynı zamanda 6'ya da bölünüyor olacak. Şimdi hemen 3'e bölünüyor mu diye bakmak için rakamları toplayacağız. 5, 6 daha 11, 4 daha 15. 15 3'ün katı, demek ki bu sayı 3'e de bölünüyor. İkisine birden bölündüğü için 6'ya bölünür. 1024'e bakalım. 1, 0 daha 1, 2 daha 3, 4 daha 7. 7 3'ün katı değil. Bakın arkadaşlar 2'ye bölünüyordu ama 3'e bölünmediği için 6'ya bölünmez. 82 toplayalım. 8, 2 daha 10. 10 3'ün katı değil. 2'ye bölünüyordu ama 3'e bölünmediği için 6'nın katı değil. Yani 6'ya bölünmüyor. 54'e bakalım. 5, 4 daha 9. 9 3'ün katı 3'e de bölünüyor. 2'ye de bölünüyor. Demek ki 6 ile kalansız bölünebiliyor. 2000'e bakalım. Topladığımız zaman 2 olur. 2 arkadaşlar 3'ün katı değildir. 6 ile kalansız bölünmez. 906'ya bakalım. 9 0 daha 9, 6 daha 15. 15 3'ün katı olduğu için bu sayım 3'e bölünüyor. 2'ye bölünüyordu. 3'e de bölündüğü için 6'ya kalansız bölünebilir diyeceğiz. Şimdi geçelim diğer sayfamıza. Bu sayfamızda da etkinlik 5'te 4 ile kalansız bölünebilmenin kuralını öğrenmiş olacağız. Hemen bakalım. Tabloda verilen sayılardan 4'ün katı olan ilk 3 sayı işaretlenmiştir. Örüntüden yola çıkarak 4'ün katı olan diğer doğal sayıları işaretleyiniz. Hemen arkadaşlar 100 bölüyor, 104 bölüyor, 108 bölüyor. 4 daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle onlar gibi işaretleyeyim. Yani kırmızı yuvarlak içine alalım. 108 4 daha 112 4'ün katı. 4 daha ekledik 116. Sonra 120, sonra 124, 128, 132, 136, 140, 144, 148. İşaretlediklerimin hepsi arkadaşlar 4'ün katı. Yani 4'e tam bölünebilen sayılar. Şimdi 1 ile devam edelim.
Bu sayıları sırasıyla yazarak 4'e kalansız bölünebilme ile ilgili bir genelleme yapabilir misiniz? Yaptığınız genellemeyi yazınız ve arkadaşlarınıza paylaşınız. Önce bu sayıları sırasıyla yazayım arkadaşlar. İlk sayım 100'dü. Sonra 104 oldu. Sonra 108 oldu. Sonra 112, 116, 120, 124, 128, 132, 136, 140, 144 ve 148. Şimdi arkadaşlar genellemeyi de şöyle yapacağız. Bakın dikkat edin. 0 0 ile başlamış. Sonra 4, 8, 12, 16, 20, 24. Bakın burada 4'ün katları geldiğini görmeniz lazım. Fakat sayının dikkat edin hepsine bakmadım. Sadece son iki sayısına baktım. Eğer ki sayımızın son iki basamağı iki tane sıfırdan oluşuyorsa ya da 4'ün bakın katları şeklinde gidiyorsa, 4'ün katı oluyorsa bu sayı ne arkadaşlar? 4'ün katı, yani 4'e tam bölünebilen bir sayı. Hemen genellememizi şöyle yazalım. Son iki basamağı 0 0, bakın bu önemli. 0 0 olan da 4'ün tam katı oldu. 0 0 olan ya da 4'ün katı olan sayılar 4'e tam bölünebiliyor. Hemen 2'ye geçelim. Farklı sayılar kullanarak yaptığınız genellemelerin yönteminizi karşılayıp karşılamadığını kontrol ediniz. Hemen kontrol edelim. Sallayalım bir tane sayı. 244. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Son iki basamağına bakacağız. 44. 44 4'ün tam katı mı? Tabii ki de tam katı. Bakın 11 katı. Demek ki bu sayının 4'e tam bölünmesi lazım. Hemen bakıyorum. Şurada bölmeye çalışacağım. 2'nin içerisinde 4 yok. 24'ün içerisinde 4. 6 kere 6 kere 4. 24 çıkardım. 0 0. 4'ü indirdik. 4'ün içerisinde 4. 1 kere 1 kere 4 4 çıkardım. 0 0. Bakın arkadaşlar ne oldu? Tam bölünmüş oldu. Demek ki kuralımız yani genellememiz doğru. Sayımızın son iki basamağına bakacağız. 0 0 ise ya da 4'ün katıysa ne diyeceğiz? Sayımız 4'e tam bölünebilir diyeceğiz. Hemen geçelim 3'e. Bir sayının 4 ile kalansız bölünebilmesi için sağlaması gereken kriterler nelerdir? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Son iki basamağı 0, 0 veya 4'ün katı olmalı. Dikkat etmişsinizdir arkadaşlar. Bakın bilgi kutusu da bize aynı şeyi söylüyor. 4'e kalansız bölünüyorsa son ikisine bakacaksınız. Ya 0 0 olacak ya da 4'ün katı olacak. Şimdi geçelim örnek 8'e. Aşağıdaki doğal sayılardan 4 ile kalansız bölünebilenleri işaretleyin. 64. 64 arkadaşlar son iki basamağına bakmamız lazım. Ama zaten iki basamaklı. Direkt 4'ün katı mı değil mi diye incelemek için bu sayıları bölün. Zihinden de yapabilirsiniz. 64 bu arada 4'ün katı. 16 katı. Ama yine de şöyle bölerek yapmanızda fayda var. İki basamaklı olanları. 6'nın içinde 4 bir kere. 1 kere 4 4 çıkardım 2. 4'ü indirdim. 24'ün içerisinde 4 6 kere. 6 kere 4 24 çıkardım. 0 0. Bakın tam bölündü. 350. Son iki basamağına bakıyoruz. 50. 54'ün katı mı? Arkadaşlar 48 olsaydı 4'ün katıydı. Ama 54'ün katı değil. 128. Son iki basamağına bakıyorum. 28. 28 4'ün 7 katı oldu arkadaşlar. 1074. Yine son iki basamağına bakacağız. 74 4'ün katı mı? Eğer zihinden düşünemiyorsanız bölün arkadaşlar. Bölmenizde fayda var. Zihinden 4'ün katı mı değil mi göremiyorsanız. Ama 74'e baktığımız zaman bakın 72 olsa 4'ün katı 18 katı. Ama 74 4'ün katı değil. Direkt eleyebiliriz. 3142'ye baktık. 42 4'ün katı değil arkadaşlar. Hemen son iki basamağı 84 4'ün katı. O yüzden bu sayı 4'e tam bölünür. 5056'da 56 4'ün tam katıdır arkadaşlar. O yüzden 4'e tam bölünür. 870'te 70 4'ün tam katı değildir. O yüzden 4'e tam bölünemez. Geçelim örnek 9'a. Yandaki dijital saatte saati ve dakikayı gösteren sayılar yan yana yazılarak 4 basamaklı 1009 doğal sayısı elde edilmiştir. Benzer şekilde elde edilecek doğal sayının hem 5'e hem de 9'a kalansız bölünebilmesi için en az kaç dakikanın geçmesi gerektiğini bulunuz. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda sizin 5'e bölünebilme kuralını bilmeniz lazım. Bir de 9'a kalansız bölünebilme kuralını bilmeniz lazım. Ve işleme başlarken de her zaman kolay olandan başlayın. Hangi kural daha kolay? Tabii ki de 5'e bölünebilme kuralı kolay. Neydi? Sonu ya 0 olacak ya da 5 olacak. Bundan yararlanarak saatlerimizi yazmaya çalışalım. Bakın şu an saatimiz 10.09, yan yana yazdığımız zaman 1009 olacak. Bir dakika geçse 10, 10 olur. Bakın sonu sıfırlı. 5'e tam bölünür. Bir dakika daha geçse 10, 11. 5'e bölünmez. Sonu ya 5 ya da 0 olacak şekilde düşünürsek ne olması lazım? 10, 15 olması lazım. Şimdi 5 dakika daha geçse 10, 20. 5 dakika daha geçse 10, 25 yani 1025. 5 dakika daha geçse 10.30. 5 dakika daha geçse 10.35, 10.40, 10.45. Bu şekilde gidecek arkadaşlar. 10.50, 10.55, 10.60 dediğimizde ne olur saat? 11 olmuş olur. Şimdi bunlar 5'e bölünenler. Aynı zamanda bir de 9'a kalansız bölen yakalarsak bizim doğru cevabımız o olacak. Hemen başlıyoruz. Mesela 1010 9'a bölünür mü? Ne yapıyorduk 9'a bölünmede? Hepsini topluyorduk. Toplamları 9'un katı oluyordu. Toplayalım. 1 0 daha 1, 1 daha 2, 0 daha yine 2. 2 9'un katı değil. Bu olmadı. 1, 1 daha 2, 5 daha 7. 9'un katı olmadı. Şöyle yapsak 3 olmadı. 1, 2 daha 7, 5 daha 8 olmadı. 1, 3 daha 4 olmadı. 1, 3 daha 4, 5 daha 9. Bakın arkadaşlar 9'un katı oldu. Demek ki saat tam 10.35 olduğu zaman elde ettiğimiz 1035 hem 5'e bölünüyor hem 9'a bölünüyor. Peki saatin 10.35 olması için kaç dakika geçmesi lazım? Bizim saatimiz 10.09'du. Hemen 10.35'ten 10.09'u çıkarırsak kaç dakika olur arkadaşlar? 26 dakika doğru cevabımız olacak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızda bulunan hem 2'ye hem de 3'e bölünen sayıları işledik. Yani 6'ya bölünen sayıları işlemiş olduk. 4'e kalansız bölünebilme kuralını işlemiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu videodaki öğrendikleriniz sayenizde hem derslerinizde hem sınavlarınızda karşınıza gelen soruları rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Sonraki videomda bu kalansız bölünebilme konusunun problemlerini ve izleme testini çözeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.